Arkadaşlar merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım her şey yolundadır. Çok iyi ve sağlıklısınızdır. Aklınızdaki kişiye bir detaylı bakalım. Aklınızdaki kişiler sizinle ilgili neler yapacak, neler planlıyor, neler yaşanabilir, neler mümkün. Aklınızdaki kişilere sizler de niyet edebilirsiniz. Önce ben birkaç tane kart anlık enerjinize bir bakayım. Anlık enerjide sizinle ilgili neler yaşanıyor? Sizin cephenizde neler yaşanıyor? Önce ona bakalım. Sonra aklınızdaki kişiyle devam edelim. Burası tamamen size ait bir bakım arkadaşlar. Sonra aklınızdaki kişiye doğru geçiş yapacağım. Bir tane daha ister. Şimdi aklınızdaki kişi açılımdan önce sizin ruh halinizi görmek istedim. Beni dinleyen arkadaşım çok yoğun bir şekilde sevgi enerjisi içindesin ve burada yeni bir başlama enerjisi olsun isteğin çok yüksek. Kaybetmek istemiyorsun fakat sürekli gözün arkada kalmış, haber bekleyen bir yapıdasın. Fakat bu ilişki içinde artık sorumluluk da almak istemeyen bir döngü dilimi yansıyor. Şu an acının en dibinde gibi hissediyorsun. Yoğun bir şekilde acı çeken bir süreçtesin. Bitti mi? Tekrar bir araya gelir miyiz? Dengeler olur, oturur mu gibi düşüncelerin çok fazla. Biraz fazla isteğin olan, biraz fazla istekli olarak gözüküyorsun. Birden fazla bu kişiden isteğin olabilir. Aklın karışık, kalbin karışık, ne yapacağını bilemediğin bir döngü dilimi. Artık karşımızdaki kişinin sizinle ilgili dengeye gelmediği süreçte duygusallığı kenara bırakıp gitme enerjisi de çok fazla. Ya burada gittikten sonra pişman olur muyum? Ya da ben artık hani gittim pişmanım diyen kesim de var. Burada şöyle yani sevgiden yana çok hani yoğun bir sevgi olmasına rağmen yeni başlama enerjisi olmadığı için gitme süresinde olan aşk yaşamak isteyen ama aşk yaşamak yerine daha çok burada kısır döngüde kalan bir süreci anlatıyor bize. Ve burada gördüğüm kadarıyla dengeye gelmen gerekiyor. Dengeye gelmediğin süreçte de artık önünü göremediğin her konuda ben gidiyorum diyeceğin bir süreçtesin. Ya ben burada dengeye gelmeliyim ya da ben artık hani bu ilişki içinden gitmeliyim enerjisi çok fazla ve bu yüzden istenen boyut değil istenmeyen boyutta bir ilerleme söz konusu. Derin pişmanlıklar var aslında burada, kendinizden çok fazla ödün vermiş gibi gözüküyorsunuz ve bu yüzden derin pişmanlıklar yaşanıyor gibi. Bırakmanız gereken, gitmeniz gereken yerde tuttuğunuz için, inatla tuttuğunuz için ilişki bir türlü netleşememiş ama ben burada gördüğüm kadarıyla giden bir enerjiyi anlatıyor, hani anlatıyor burada kartlar bize. Diyor ki ben artık gidiyorum, sen ister ol ister olma.
Pişman olsam da gideceğim noktasında ilerliyorsunuz. Ya da gittim pişmanım ama geri dönmem gibi. Aklınızdaki kişilere niyet edelim şimdi de. Aklınızdaki kişiler sizinle ilgili neler düşünüyor, neler yapabilir, neler yaşanabilir, neler mümkün. Şimdi aklınızdaki kişi sizinle ilgili baktığımda buradan keskin kararlar almış gibi gözüküyor. Net kararlar, net adımlarla gelmek isteyen bir döngüsü var. Fakat burada çok soğuk bir enerjide. Soğuk enerjide olması da biraz egosundan kaynaklı olarak gözüküyor. Evet, burada senin tarafına çıkan pişmanlık karşımızdaki kişide de bir pişmanlık enerjisine neden olmuş ve burada diyor ki ben de pişman oldum. İç dünyam çok huzursuz. Uykusuz geceler yaşıyorum. Gittim ama hala aklım sende kaldı. Şans isteği içinde sizden bir yani şans isteme süresine olarak kendisini gösteriyor. Fakat şu an adım atmayla ilgili ciddi sıkıntıları olan bir karakter. Özellikle üçüncü kişilerden kaynaklı hareket döngüsü maalesef ilerleyemiyor. Derin, yani en derin bilinçaltında sizinle görüşmek, konuşmak, yaşanan olumsuzlukları olumluya çevirmek isteği içinde. Fakat burada net somut adımlarla gelmesi onun biraz zaman alacak gibi gözüküyor. Çünkü karşımızdaki kişi hep böyle kendisi dik olarak giden, dik kafa olarak giden bir süreden geçiyor ve diyor ki ben hani ben biliyorum, ben ediyorum, ben yaparım, ben ederim gibi düşünceler içinde. Sizin haberinizi bir üçüncü kişiden kolaylıkla alabiliyor ya da bu sosyal medya olabilir ve bu yüzden biraz da bunun vermiş olduğu rahatlık var gibi. O yüzden bekleme süresi çok fazla. Evet, iç dünyası huzursuz, sıkıntısı var. Yenilemek istiyor, sıfırdan başlamak istiyor ama bunu netleştiremiyor. Çünkü karşımızdaki kişi seninle mutlu ama mutluluğu kısa süreceğine inanıyor. Hani bu mutluluk kısa sürer gibi ya da üçüncü kişiler devreye girer gibi düşünceler olduğu için burada kendisini hep durduran bir enerjide. Hep bekleme, durduran, sabırla bekleyen, daha çok pişman olur muyum gibi noktalarda düşünceye çalıştıran bir döngüsü var karşımızdaki kişinin.
Peki olası gelecekte neler yaşanabilir, neler olur? Aslında karşımızdaki kişi o kadar çok heyecanlı ki sana o kadar çok şeyler anlatmak istiyor ama döngü olarak anlatamıyor, duramıyor bir türlü yerinde. Bakalım aklınızdaki kişiyle olası gelecekte neler yaşanabilir, neler mümkün? Aklınızdaki kişileri sizler de niyet edebilirsiniz. Bakalım aklınızdaki kişilerle neler yaşayabilirsiniz? Neler mümkün? Neler yaşanabilir? Aranızda neler açığa çıkar? Bu ilişki içinde neler olabilir? 6, bir tane 17. Şimdi aklınızdaki kişi, önce anlık enerjide enerjisine bakalım arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin anlık enerjisi de şu an neler yaşanıyor, neler yaşanabilir? Olası gelecekteki anlık enerjisi, sonraki süreç sizinle ilgili olası geleceği. Burada başka hiçbir şekilde destekleme olarak kart almayacağım. Bilginiz olsun. Şöyle yapalım. Burayı da net bir şekilde görmenizi sağlayayım. Okey. Şimdi anlık enerjide karşımızdaki kişinin eli kolu bağlı, sabır enerjisi çok fazla hakim. Diyor ki burada elim kolum bağlı, ne yapacağımı bilmiyorum. Harekete geçmem gerekiyor ama harekete geçemiyorum. Seninle ilgili düşüncelerimi açık bir net dille söylemek zorundayım. Çünkü bunu hak ediyorsun. Ben bu ilişkiyi şifalandırmak zorundayım. Tekrar aramızdaki uyumu yakalamak zorundayım. Ama ben burada karar veremedim. Veremediğim her karar bekleme süresinde sabırla birleşti ve ben burada artık işin içinden çıkamaz haldeyim. O kadar çok fazlasıyla düşünen bir döngüde ki karşımızdaki kişi Diyor ki nasıl adım atacağımı bilmiyorum. Ve burada konuşmaya ihtiyaç duyuyor. İçindekileri söylerse ilişki şifalanabilir, uyum kazanabilir gibi düşünceler içinde. Ama bakalım bunlar aslında çok derin sevgisi var ama bakalım bunlar gerçekleşebilecek mi? Karşımızdaki kişi gönlünüzü kazanabilecek mi? Tekrar sizinle olan durumu düzeltebilecek mi? Burası olası gelecek arkadaşlar. Neler yaşanabilir, neler mümkün. Şimdi burada aklınızdaki kişi dörtlü vadelerde artık bu sabır enerjisinden çıkmak istiyor. Diyor ki dörtlü vadelerde bu konudan uzaklaşmak istiyor. Çünkü net bir şekilde adım atması gerektiği yönünde kendini inandırmış. Diyor ki burada adım atmam gerekiyor. Çok fazla sabır ettik. Elimiz kolumuz bağlı ama artık netlik kazanmak zorundayız dedi. Ve burada artık hani karşımızdaki kişi sabır etmekten dolayı yorulmuş. Diyor ki ay sabır etmek istemiyorum. Yani ne olacaksa olsun, öfke ise öfke, kızgınlıksa kızgınlık, mutluluksa mutluluk, hakkımız olan her şeyi yaşayalım dedi. Evet, burada sizi çok fazlasıyla takip eden, sürekli sizden haber almaya çalışan bir döngüsü var. Burada sürekli kendi kendine böyle telkinlerde bulunuyor. Kendi kendini burada sürekli olduğundan farklı anlatıyor. Karşımızdaki kişi biraz kurnazlık yaptığı için zaten eli kolu bağlı, karar vermesinde engel olan bir durum var. Ama burada bu süreç onu etkileyecek. Geçmişe çok takılı kalmış ve burada sizinle olan durumu, geçmişi çok hani aşırı derecede düşünen bir yapısı var. Karşımızdaki kişi kurnazlıklar, entrikalar çevirse de diyor ki konuşmaya çok ihtiyacım var. Sabır enerjisinden çıkmaya ihtiyacım var ve ben burada seninle yaşanan olumsuz olayları, kurnazlığı, sıkıntıyı, kararsızlığı geride bırakmaya niyet ediyorum. Çünkü ben burada gerçekten duygusal olarak seni çok seviyorum dedi. Uyanış yaşamış burada. Sizinle ilgili bir şeyler açığa çıkmış onun döngüsünde. Bu kişi şu an bir değişim dönüşümden geçiyor. Artık bu kişi daha bilinçlenmiş, daha hani farkındalığı uyanmış. Bu kişi burada gizli, gizli her şeye uyanmış bir karakter. Yenilenme ve sıfırdan başlama süresinden geçiyor. Ve burada diyor ki ben bu döngüyle birlikte elimin kolumun bağlı olduğu bütün her şeyi yıkıp onaracağım dedi. Peki. Kesinlikle bir şans, bir fırsat yakalama isteği içinde ve burada diyor ki bu sana bir adımla gelmek istiyorum ve geleceğim. Burada aramızdaki süreç tamamen geride kalacak ve biz burada mutlu olacağız seninle. Mutlu olmak için bir adım atacak gibi gözüküyor. Yaklaşık 2 vade ile 4 vade arasında bu kişi size bir adım atar gibi gözüküyor. Peki bu adım kalıcı olur mu? Bu adım sizi mutlu eder mi? Gerçekten sorunlar biter mi? Burası da bunu anlatacak bize. Diyor ki sen çok hanımefendi ya da beyefendi bir karaktersin. Asla kendinden ödün vermedin. Kişiliğini asla bozmadın.
Hayat döngünde seni çok çaresiz bıraktım, acı çektirdim, sana olduğundan farklı olaylar yaşattım. Seni kırdım, incittim ama sen asla kendi kişiliğinden ödün vermedin ve hala benim beğenimi kazanan bir karaktersin davranışlarınla ilgili. Yaşadığımız ikilemler, sıkıntılar, kararsızlıkların hepsini kesip atmaya niyetliyim. Hepsini geride bırakacağım ve burada bu adımla birlikte hepsini geride bırakacak olarak gözüküyor. Çünkü seni kaybetmek istemiyor. Belki burada evlilik için sorunlar yaşadınız ya da evliydiniz ya da gerçekten ciddi bir beraberlik için sıkıntılar yaşandı ama diyor ki sen benim ruh eşimsin, senden benim bağlantım kopmaz ve ben burada seninle kavuşacağım günü bekliyorum. Ben burada seninle mutlu olacağım günü bekliyorum. Belki hareket döngüsü hiç yok. Aranızda uzun zamandan beri iletişim kuramadınız. Diyeceksin ki ya nasıl olacak? Hani biz nasıl kavuşabiliriz? Biz hani hiç iletişim kuramıyoruz falan. Ama burada diyor ki hayır, karşınızdaki kişiyle uyum kazanılacak. Dengeye doğru geliniyor. Peki sonuç diyeceğiz. Sonuç çok önemli arkadaşlar. Şükür. Şimdi karşımızdaki kişi bütün yaşanan olumsuzlukların hepsinden çıkacak. Ve burada size net adımlarla gelecek olarak gözüküyor. Karşımızdaki kişi 2-4 vade arasında sizinle ilgili kavuşmak için fırsatların hepsini çok güzel bir şekilde değerlendirecek ve burada artık sizinle var olan durumunu şifalandırmaya niyetlenmiş ve bu şifalanacak. Kesinlikle zaten iki tane güneş kartı, bir de telafi kartı da artık hani şöyle yani burada diyor ki yaşanan olumsuzluk, hani yaşanan sıkıntılı süreç tamamen geçmişte kalacak ve burada kişi artık sizin gönlünüzü kazanacak. Burada kalbinizi tekrardan onaracak, tekrar kalbinizin merkezinde olacak gibi gözüküyor. Birçok şeyi yani telafi edecek olarak gözüküyor. Gönlünüzü alacak gibi duruyor. Zaten burada bu gönül alma bir kartıdır. Ve kavuşmak için fırsatlar sunacak ve bunların hepsini de gerçekleştirecek gibi gözüküyor. Sen onun için çok değerlisin ve asla senden vazgeçebilecek bir potansiyeli karşımızdaki kişinin yok. Seninle olan her durumu şu an yani ince ince düşünüyor, ince ince eliyor, bakıyor. Diyor ki evet biz seninle bunu bunu yaşadık ama böyle yaşasak daha mı iyi olurdu gibi düşünceleri var ama burada şekillendirecek. Yenileme, yenilenme enerjisi seni de o enerjiye dahil edecek ve karşımızdaki kişi ilişkiyi tamamen şifalandırmak adına kesinlikle bir adımla geliyor gibi gözüküyor. Umarım böyle olur. Umarım çok mutlu olursunuz. Her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek üzere.